Dost mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz cacık yapacağız. Ayrandan yapılan çökelikten cacık yapıyoruz. Malzemelerimiz 4 adet böyle yeşil soğanımız, 2 tane küçük böyle arpacık soğan, yani kuru soğan, 2 adet de salatalığımız var, bir tutam da maydanozumuz var. Evet, yapımına geçiyorum. Evet, bütün malzemelerimi güzel bir şekilde doğradım. Burada işte çökeleğimiz var. Ayrandan yapılmış. Bu genelde keşk deniliyor. Onda kullanılıyor yani böyle yoğrulup kurutuluyor. Yöresel bir tarif oluyor yani bunun şeyi ayranından yapılan. Şöyle göz kararı ekliyoruz. Yoğurt değil yani. Ayrandan yapılan çökelek. Şöyle. Evet, bu cacık yani günlük böyle yapılıp kahvaltılarda yiyoruz. Genelde köylerde çok yapılır. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Tuzsuzdur. Doğradığımız salatalıklar. Şöyle. Doğradığımız soğanımız. Maydanozumuz. Küçük küçük doğradık onları da. Yeşil soğanımız. Üzerine göz kararı zeytinyağı. Şöyle. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz bunu. Evet, güzel bir şekilde karıştırdık. Yani istediğiniz miktarda çökelek kullanabilirsiniz. İsterseniz bol sebzeli, isterseniz az sebzeli. Bu şekilde mis gibi oluyor. Evet, cacığımız hazır. Üstüne biraz daha zeytinyağı ilave ediyoruz. Gerçekten kahvaltılarda muhteşem oluyor. Bu şekilde. Çünkü bu çökelek yağsız çökelektir. Şöyle mis gibi oldu. Bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.